Bir akvaryum var. Bir de bak bak bak. Oğlum vallahi buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor. Kaçarım, yemin ediyorum kaçarım. Saldıracak bu ya. Saldıracak bu. Yani kısacası güzel bir gündü. Akita'dan herkese günaydın. Nasılsınız? Oga Yarımadası'na gitmek üzere yola çıktık. Böyle C çizeceğiz. Cem'in C'sini çizeceğiz. Bir tarafından başlayacağız. Bir tarafından daire çizerek C'yi tamamlayacağız. Balık tutuyorlar. Benim. Oga Yarımadası burası.
Kendime şöyle bir şey aldım. Biraz Güney Kore'nin şeyine benziyor ama <laughs> içerisinde bir iki tane şey tanıdık. O yüzden aldım, bunu yiyeceğim. Bir de klasik yarı yolda acıkırsam onu girip onu yiyeceğim. Şu da indirime girmişti. 86 yen muzlu ekmekli muz işte. Ve karpuzum var. Yarım saat burada dinlenip yokuş var, oraya çıkacağım. Şöyle bir şey. Güzel kokuyor. Ama bunların içerisinde ne olduğunu bilmiyorum. Adını bilmiyorum açıkçası. Oga Yarımadası'ndaki insanların tenleri hep kavruk. Bir sahil kasabasındaki insanların tenleri gibi. Değil mi? Hiç beyaz Japon yok. Ya Allah. Dur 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 dur. Dur. <laughs> Bu ne? Lan bu ne oğlum? Dikine, tam dikine yapsaydınız aslında. Değil mi? Ama şurada bir durmam lazım. Bir nefeste. Aa! Ayağıma kramp girdi. Al vitesi, al vitesi. Ah, çok sessiz.
Anlam veremiyorum bütün bu arabalar nereye gidiyor. Rüzgarın oğlu geliyor. Lan dağın başına çıktım ya. Ah. Uf. Namahage Müzesi'ne geldim. Çok acayip bir dik bir yokuş vardı. Müze burası. 18. yüzyılda kanoyla Oga Yarımadası'nda bu şekilde yaşıyorlarmış. Bunlar da kullandıkları araç gereçler. Bu da o günden kalma bir sandalımsı bir şey. Yollarda geçelim. İşte biz buralara bisikletle çıktık. <laughs> Wow. Dur. Müze burada bitti. Burada da folklor müzesi var. Burada televizyonda göstermiştim ya. Bu kıyafetlerle şov yapıyorlar. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. İnsanları tembellikten, kötülükten uzak tutmak için. Hiç beklediğim gibi çıkmadı açıkçası. Biraz Bir tık büyük bir beklentiyle gelmiştim. Kutumdan baksana, ayakkabı var. Ne oluyor? Buranın tepesinde eğer bu yolu takip ederseniz Shinto tapınağı var. Bir tık tepede. Ben geri dönüyorum.
パーツが出てたらダメみたい。全部 hold すると
I see. Cover. Yeah. I see. I understand. Yeah.
Where do you from? どっからどっから？
I'm from Turkey. Torko desu.
トルコ。
Torko. Yeah. I'm traveling Japan with bicycle.
おー、え、もう、ラン、と、
Yeah. I came from Tokyo. Tokyo から来ました。
おー、東京からずっとバイ。
自転車。
おー、すごい。
Kilometer.
おー、
912 kilometer.
<laughs> すごい。
<laughs> More comfortable like this. <laughs>
僕もいつかやってみたいです。日本一周を、私もやってみたい。
You
I want, I want.
want to do?
あ、
I understand. <laughs> I hope you can do someday. 日本の、九州、本州、like yeah, 四国、北海道、which one your favorite?
うん。四国、北海
Your favorite one?
あー、うーん。あ、でも、 in summer は北海道気持ちいいと思う。
Summer. I see.
ダウンしてアップしてダウンして。
<laughs> よろしくお願いします。
あ、よろしくお願いします。じゃあ、 good luck 頑張って。
Thank you. You too. <laughs> Bye bye.
バイバイ。
Thank you. Oga Yarımadası böyle bir yer. Şuranın arka tarafından başladım. Çıktım, indim, çıktım, indim, geldim böyle. Yani dediğim gibi şu yamaçtan sonra zaten bir akvaryum var. Bir de Godzilla taşı var. Bir de yukarıda Namahage Müzesi var. İşte o şeytani maskeleri girerek vesaire vesaire. O dinle alakalı bir şey. O kadar. Onun dışında Oga Yarımadası'nda, kusura bakmasınlar burada yaşayanlar, özür diliyorum. Ha, bir de beach'i var, sahili var. Şurada. <laughs> Onun dışında güzel tatlış bir ada. Lakin yani bugünü dinlenerek geçirseydim de çok iyi olurdu. Çok iyi olurdu. Çünkü günü bitirdiğimde yaklaşık bir 100 kilometre tamamlamış olacağım.
Oo! Hem de iki tane. Hayatta geçemem ben buradan. Abi birkaç saat önce de böyle kafama doğru piu diye bir alçak iniş yaptılar. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi bu yokuş aşağı mı acaba orası? Hayatta abi, hayatta ya. Bak iki tane şurada uçuyor. Çok imkansız, geçemem ben oradan. Baksana abi. Bir de alçak uçuyor. Bak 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 bak. Oğlum vallahi buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor. Kaçarım, yemin ediyorum kaçarım. Vallahi kaçarım, aşağı doğru kaçarım, hiç umursamam. Oğlum tehlikeli onlar ya. Lan vallahi geliyor. Aa. Abi bunlar yırtıcı abi. Sana söyleyeyim, bu beni gözüne kestirdi. Yemin ediyorum bu beni gözüne kestirdi acı. Aşağı doğru mu acaba? Baksana abi, bak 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 bak. Oğlum ben nasıl gideceğim buradan? Yemin ediyorum ki. Abi bak bu orada değildi. Yemin ediyorum bu beni gözüne kestirdi. Bak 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 bak. Beni gözüne kestirdi abi. Bak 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 bak. Yemin ediyorum. Beni gözüne kestirdi. O ne lan?
Dur abi beni ezme. Oğlum bu bu kadar alçak uçmaz ya. Saldıracak bu ya. Saldıracak bu. Vallahi saldıracak. Oğlum ben nasıl geçeceğim buradan? Lan yürü git oğlum ya. Hacı saldırır. Vallahi billahi saldırır. Bak bak gördün bak gittiğimi anladı, o da gitti. Yemin ediyor. İki tane bir de. Allah parça pincik ederler. Çok bariz abi, böyle direkt böyle alçak uçuşa geçti. Abi yok. Boku yedim ben. Ne yapacağım? Bir araba maraba mı durdursam ya? Of ya. Bok var, geldik yarımadaymış. Yarımadasına ya. Uzaklaştı. Uzaklaştı abi, ben gidiyorum. Tamam. Abi çok hızlı geçmem lazım orayı ya. Abi şu tepeden ben bir inmişim şöyle. Bir inmişim. Böyle bir korku yok ya. Ya onlar adanın diğer başında da bana doğru alçak iniş yaptılar. Bir tanesi yani. Çocuğu çok bayağı tepedeyim. Yani dağın başındayım. Şuralarına slalom yapa yapa geldim. Hangisi Godzilla taşı? Söyleyin, Godzilla hangisi? Sinek var ya. Elim ayağım yandı. Bak, bütün millet burada. Bütün millet burada. Bir Godzilla taşını çekebilmek için bir de şurada kule var, o kadar. Onigiri nasıl açılır? İnşallah içerisinde somon vardır. Somona benzediği için aldım. Önünde böyle çekme yeri var. Çekme yerini böyle açıyorsunuz. Böyle geliyor. Bunu böyle çekiyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Bir de bunu böyle çekiyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz ve afiyetle onigirinizi yiyorsunuz.
Evet. Somon varmış. Yolumun ne kadar uzak olduğunu şöyle anlatayım. Şöyle gideceğim, gideceğim, <laughs> gideceğim, gideceğim. <laughs> Bak şu pervaneler var. Gözükmeyen pervanelerin orası. Yaklaşık bakayım 45 kilometre. Tam orası. İşte Akita'dan Oga Yarımadası'na giderken 101 numaralı yol. Bisiklet yolu, sözde bu bisiklet yolu hiç güzel değil. Yani Japonya'da Akita bölgesinin bisiklet yolunu hiç beğenmedim. Ki Akita'ya kadar çok güzel yerler vardı. Otobanın yanında böyle incin top oynayan yerleri bile adamlar güzel yapmışlar, temizlemişler. Lakin bisiklet yolu tabelası koyuyor. Çakıl dolu ya. Çok, ben eşyalarla gelseydim bugün var ya. Uy, felaket. O ne lan, bir şey zıpladı. O ne lan, öyle bir şey zıplıyor. Bir şey çıktı girdi. Buraya gelene kadar, şu arkamdaki yere kadar atla karayı seçmiştim. Nasıl olacak, nasıl olacak, çok uzun bir yol. Ama şurayı görünce rahatladım. Run Cem run! Abi siz siz olun. Şu bak benim ışığım, bisiklet ışığım Ketay. Yani olabilecek en kaliteli ışığı aldım. Fakat 400 metre. Kesinlikle bunun bir tık üstüne alın ya. İnanılmaz. Şu 10 kilometrede var ya, hava karardı. Haddi hesabı yok. Girmediğim çukur, delik, melik karmaldı ya. Işık önemli. Ondan da önemlisi <laughs> karanlığa kalmayın. Cidden kalmayın. Gerçekten zor. Benim son bir 5 kilometrem kaldı. Saat 7. Zor, gerçekten zor ya. Karanlıkta görüyor. Başınıza bir şey gelecek ya. Bugün zaten yeteri kadar aksiyon yaşadım. Gideyim şu guest house'a hemen bir sıcacık bir duş alayım mı, uzanayım şöyle bir dinleneyim. Yarın Allah büyük.
Allah, hava karardı ya. Ben geçeyim. Bu videoda böyle oldu. Gündüz başladık sabahın köründe, akşam bitirdik. 130 kilometre yaparak kendi rekorumuzu kırdık. Kendi rekorumuzu kırdık. Kilometre benim için önemli ne kadar yaptığım. Bugün bütün duyguları yaşadım açıkçası. Bazı anları çekemedim. Bazı anları çekmek istemedim. Bazı anları çekmek istedim. Yorgundum. Ulan böyle işin diye küfür müfür ettim. <laughs> Yani kısacası güzel bir gündü.